Merhaba sevgili seyirciler. Bugün programımız farklı bir yönde. Ee, programımızda Halil İbrahim Zengin'i ağırlıyoruz. Kendisi İlçe Milli Eğitim Müdürümüz. Ee, Mesleki Eğitim Politika Belgesi kapsamında Mesleki Eğitim Tanıtma Komisyonu'nun çalışmaları doğrultusunda bugün e, Halil İbrahim Bey ile ilk toplantımıza başlıyoruz. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Emel Hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, sizi bir tanıtalım isterseniz müdürüm. Sizi bir tanısın öğrenci arkadaşlarımız.
Evet. İsmim Halil İbrahim Zengin. Ee, az önce Emel Hocam'ın dediği gibi e, İlçe Milli Eğitim Müdürüyüm. E, otuz beş yıllık bir e, meslek hayatım var. iki yıldır e, İnegöl'de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, görev yapıyorum. Daha öncesinde yine e, ilçemizde e, altı yıl şube müdürlüğü. Ama ondan önceki yıllarda da e, yine ilçemizde, İnegöl'de çeşitli okullarda e, kurucu okul müdürlüğü, okul müdürlüğü, öğretmenlik e, gibi böyle meslek hayatım otuz beş yıldır burada devam ediyor.
Teşekkür ediyoruz müdür beye. Evet, e, şimdi aslında hocam size ilk sorum şöyle. İlçemizdeki meslek liseleri nelerdir?
Evet, ben öncelikle eh, teşekkür ediyorum. E, meslek liseleri bizim hayatımızın en önemli parçalarından bir tanesi. Belki de e, o domino taşlarından olmazsa olmazı, e, mihenk taşı diyebileceğimiz e, bir yere konumlandırdığımız bir okul türümüz. E, ilçemiz bu anlamda çok şanslı, meslek lisesi anlamında. E, ilçemizde on tane meslek lisemiz var. Bunların e, beş tanesi kampüs dediğimiz Hacı Sevim Yıldız Meslek ve Eğitim Kampüsü'nde, bir tanesi, e, üç tanesi merkezde, e, bunların iki tanesi kız, e, birisi Dört Çelik dediğimiz Dört Çelik Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi, Sağlık Meslek Lisesi ve e, Meslek Eğitim Merkezi olmak üzere ilçemizde on tane meslek lisemiz var. Tabii bunları e, detaylandırdığımızda, alan ve dallara da baktığımızda e, bu okulların bünyesinde otuz dört tane dalımız ve alanımız ve elli dokuz tane de dalımız var.
Hı hı.
Bu anlamda e, gerçekten e, mesleki eğitim bakımından İnegöl e, Türkiye'nin ender şehirlerinden bir tanesi. Özellikle kampüsümüz e, orada beş bin kapasiteli ama şu anda üç bin civarında öğrencisi olan, e, bütün alanlarıyla, donatımlarıyla, teknolojinin son gelişmeleriyle, e, atölyeleri yapılmış. Hakeza, e, okulumuz da aynı şekilde Yunus Emre.
Bu, bugün de burada okulumuzun radyo televizyon bölümünde meslek liselerinin tanıtımını yapıyoruz. Ben e, böyle bir fırsat verildiği için e, öğrencilerimize ve öğretmenlerimize ve İnegöl halkımıza buluşma imkanı verdiğiniz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz bizi kırmayıp geldiğiniz için. Ee, hocam genelde karşılaştığımız bir şey var. Velilerimiz meslek liselerine birazcık ön yargılılar. Yani genellikle öğrencilerinin her anne babanın doğal isteği, işte fen lisesi, Anadolu liselerine gitmelerini istiyorlar.
Evet.
Bu ön yargıları nasıl kırabiliriz sizce ya da neler yapabiliriz?
Ya şunu söyleyebilirim. E, bu dediğimiz olay belki son üç yıla kadar doğruydu ama e, son üç yıldan sonra biz bunun biraz kırıldığını görmeye başladık. Özellikle meslek liselerinin e, önemini anne babalar daha iyi kavramaya başladı. E, hepimiz eğitimciyiz. E, eğitimci olduğumuz için de e, veli toplantılarında çocuklara ne olmak istedikleri, ne olması gerektiklerini anlattığımızda her anne baba çocuğunun bir üniversite hayaliyle e, bir doktor, bir mühendis, bir öğretmen e, veya üst düzey kademelerde okuyarak üniversiteden sonra bir meslek hayatına girme yönünde bir eğilimleri vardı. Fakat son zamanlarda dediğim gibi bu kırıldı. E, Kırılmanın ana sebeplerinden bir tanesi e, meslek lisesinin öneminin insanlar tarafından e, kavranılmış olması. E, Özellikle insanlar meslekleri daha çok ekonomik yönden tercih ederler. Meslek liselerinden mezun olan öğrencilerimizin e, gerek sanayide gerekse iş dünyasında artık aranan eleman olmasından dolayı ve dolgun ücretlerle çalışmasından dolayı az önce dediğimiz e, olay biraz kırılmaya başladı. Hatta ben çok iyi biliyorum. E, kendi öğretmen arkadaşlarımızdan e, böyle muhabbet ettiğimizde, konuştuğumuzda çocuklarını MESEM'e gönderdiklerini, birazdan onu da açarız, e, meslek liselerine gönderdiklerini ama bunu yıllar öncesinde çok fazla görebildiğimiz bir şey değildi.
Hı hı.
Bir ön yargı vardı ama bu ön yargı artık son zamanlarda özellikle okullarımızın istihdama yönelik olarak çalışmaya başlamış olması, o, e, ilçemizdeki meslek liselerimizde güzel alanların ve dalların mezun olduktan sonra, e, o okullarda mezun olduktan sonra iş imkanı bulması artık bu kırılmanın özellikle önüne geçti. E, bir de tabii az önce cümlemizin en başında söylediğimiz gibi e, ilçemizdeki meslek lise çeşitliliğinin çok olması, e, alanların ferah ve atölyelerin güzel olması e, bu anlamda e, velilerimizin artık meslek liselerine doğru evrilmesini e, sağlıyor. Tabii burada şunu da ekleyeyim özellikle, E, sadece bizim Anadolu liselerimiz, fen liselerimiz veya dengi liselerden üniversiteye gidilmiyor.
Hı hı.
Buralardan da çocuklarımız üniversiteye gidiyor.
Evet.
E, sadece on ikinci sınıftan mezun olduktan sonra iş hayatına atılma değil, çocuklarımız yol haritalarını çizerken isterse meslek lisesinden mezun olarak, e, kendi alanlarındaki üniversiteye giderek veya farklı alanlarda, e, üniversitelerinde mezun olarak, e, Anadolu liselerindeki mezun olan öğrencilerimizle birlikte, e, iş hayatına atılabilirler.
Hatta Sayın Müdürüm, ben de bir zamanlar çocuk gelişimi alanı öğrencisiydim.
Evet.
Ee, üniversiteyi kazandım ve çocuk gelişimi öğretmeni oldum. Sadece e, biraz daha fazla çalışacağız, daha çok emek vereceğiz. Üniversite kapısı meslek lisesi öğrencilerine de açık.
Kesinlikle.
Peki hocam, ben biraz eskilerdenim de benim zamanımda meslek liselerinin ortaokul kısımları vardı.
Evet.
Son günlerde yine bu tarz çalışmalarımız var. E, kampüsümüzde bir tane ortaokulumuz açıldı. Bununla ilgili sayılar artacak mı? Nasıl çalışmalar yapılmakta?
Ee, özellikle bu soru için teşekkür ediyorum. Ee, İnegöl her anlamda Türkiye'de ilklerden olmuştur. Ee, bu konuda da Türkiye'nin ilklerinden oldu. Ee, geçtiğimiz yıl, e, içerisinde bakanlığımızın, e, talimatlarıyla, e, ilçelerde veya illerde meslek liselerinin bünyesinde ortaokul açılması ile ilgili bir, e, öneri geldi. E, bizim, e, yerimiz olduğu için, e, alanımız olduğu için, e, seve seve hemen, e, işe koyulduk ve kampüs dediğimiz Hacı Sevim Yıldız Meslek ve Eğitim Kampüsü'nde, külliyesinde, e, Hacı Sevim Yıldız ikinin bünyesinde meslek, e, ki ortaokulu açtık.
Hı hı.
E, bu Türkiye'de dört yerde açıldı.
Hı hı.
Bursa'da tek, İnegöl'de. E, o yüzden, e, yüzde yirmi beşini bu şekilde biz İnegöl'de sağlamış olduk.
Evet.
E, bakanlığımızın bu konuda çalışmaları var. Özellikle, e, bunu daha çok yaygınlaştırmak için. Çünkü artık, e, çocuklarımızın meslek seçimine küçük yaşlardan başlaması gerektiği ve, e, tornavayı, tornavidayı veya penseyi veya anahtarı daha küçük yaşlardan eline alarak o mesleğe doğru evrilmesi yönünde bakanlığımız bu konuda ciddi çalışmalar yapıyor. E, önümüzdeki yıl, e, muhtemelen bu dörtler kırkları daha fazlaları bulacaktır. Ben ona inanıyorum. E, tabii bunun yanında bir de, e, bakanlığımızın, e, zanaat atölyeleri var.
Hı hı.
E, bundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Zanaat atölyeleri bu şu şekilde: bizim, e, ortaokullarımızdaki öğrencilerin meslek liselerine yakın olan okullarla biz, e, paylaştırarak E, bu öğrencilerin meslek liselerine giderek orada zanaat hangi alana daha yatkınlarsa orada belirli bir zanaata yönelmeleri noktasında bakanlığımızın aynı şekilde e, zanaat atölyeleri var. E, bu da çok çok önemli bir projedir diye düşünüyorum.
Evet, burada güzel çalışmalar tabii ki her zaman olduğu gibi İnegöl yine öncülük yapmakta.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Müdür Bey. Peki Anadolu liseleri ve meslek liselerindeki aradaki fark nedir? Ya da neden meslek lisesi, neden Anadolu Lisesi?
Evet, bunun bir ayrımı yok aslında. Ee, bakanlığımız bütün lise programlarını yaparken çocukların ilgi, e, alaka ve e, toplumun ihtiyaçlarına göre e, belirli bir çerçevede okul türlerini belirlemiş. Bunlar işte Anadolu liseleri, meslek liseleri veya güzel sanatlar liseleri gibi e, alanlara, spor liseleri gibi alanlara ayrılabilir. Ee, Anadolu liseleri daha çok akademi, e, üniversite e, hayatıyla özdeşleşen bir alan. Meslek liseleri ise e, on ikinci sınıftan sonra, lise hayatından sonra kısa yoldan hayata atılabilen ama e, tabii kısa yoldan hayata atılmak demek e, rastgele giriş yapmak değil, çocukların mezun oldukları alanlara göre e, yerleşmesi çok çok önemli. Bu açıdan çocuklarımızın e, meslek liselerine gelince özellikle alanlarını ve dallarını çok iyi seçmesi gerekiyor. Ki on ikinci sınıftan sonra mezun olduktan sonra e, kendi mezun olduğu alanda iş yapabilmesi. E, Anadolu liselerinden e, baktığınızda üniversiteye giden öğrencilerin e, şöyle bir acı gerçeğimiz var. E, mezun oldukları üniversitelerin maalesef alanlarında çok fazla çalışan insan olmuyor. Hatta yüzde yetmişlerde, yüzde seksenler gibi bir rakamdan bahsediliyor. E, mezun olduğu alanların dışında çalışıldığı. O yüzden meslek liseleri e, gerçekten çok çok önemli. E, çocukların kısa yoldan hayata atılması ve e, alanlarını ve dallarını iyi seçmesi adına. Tabii bu alandan da e, öğrencilerimiz isterlerse meslek liselerinden e, üniversite hayatına da e, gidebilirler. Oradan da mesleklerini seçebilirler çocuklarımız.
Ee, teşekkür ediyoruz Müdür Bey. Peki e, meslek liselerini tek bir cümleyle anlatmak istersek nasıl anlatabiliriz?
Yani meslek liselerini tek bir cümleyle anlatmak istersek bakanlığımızın güzel bir sloganı vardır. E, meslek lisesi memleket meselesi derler. Biz de e, ara eleman değil, aranan eleman olarak e, meslek liselerinden mezun olan öğrencilerimizi bu iki cümleyle e, güzel bir şekilde ifade edebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi genç kardeşlerimizden biz soruları almıştık. Bir genç kardeşimizin sorusu var. Size onunla paylaşmak istiyorum. O soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor kardeşimiz bize. E, Milli Eğitim'in planlama dahilinde belediye ile işbirliği yapılarak özellikle köy okulları öğrencilerine ücretsiz meslek lisesi gezileri yapılabilir mi?
Ee, biz teşekkür ediyorum ben genç kardeşimize böyle bir soru sorduğu için. Zaten yaptığımız iş bu. Ee, biz bunu iki türlü yapıyoruz. Biz e, belediye ile işbirliği yaparak öğrencilerimizin meslek lisesi ziyaretlerini, iki, okul müdürlükleri zaten e, ikinci dönemin sonlarına doğru e, özellikle sekizinci sınıf öğrenciler, L G S'ye girecek olan öğrencilere sadece meslek liseleri değil, e, fen liseleri, e, İmam Hatip liseleri, e, Sosyal Bilimler Lisesi ve kampüsü ve buraları gezerek e, öğrencilerimizin ilgi, istidat ve alaka ilgileri neresiyse buraları seçmesi noktasında e, öğrencilerimize yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Tabii ki biz bunu da görev kabul ederiz.
Yine bir genç kardeşimizin sorusu var. Resmi kurumlarda meslek lisesi mezunları için ayrılmış bir kontenjan var mı diyor. Yani belediye vesaire, kamu kuruluşları için.
E, meslek liseleri, e, belediyelerde veya resmi kurumlarda meslek liseleri için ayrılmış bir kontenjan maalesef yok. Ama şöyle bir şey var. E, hani az önce dedik ara eleman değil aranan eleman. E, genç kardeşlerimiz ilanlara baktıklarında e, özellikle e, büyük sektördeki fabrikaların veya e, bu tür belediyelerdeki yerlerde e, özel şartlara baktıklarında meslek lisesi mezunu diye altına not düşerler. O yüzden bir kontenjan olarak yok ama aranan eleman olarak meslek liseleri e, bu buralarda çalışmada öncelik olarak sağlanıyor.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim.
Hı hı, teşekkür ederiz. Müdürüm, şimdi sanırım bir öğretmen arkadaşımızın sorusu var. Hacı Sevim Yıldız Mesleki Eğitim Kampüsü'ne öğrenci yönlendirme yapmamıza rağmen Kurşunlu bölgesinden servis olmaması, ulaşımın zor olmasına e, sebep vermektedir. Ücretsiz ulaşım sağlanması ile ilgili bir planlama var mı diye sormuşlar.
Evet, e, biz e, İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında e, liselerde taşıma işini kaldırdık. Sebep şu, e, ilçemizde e, çok güzel bir e, üç yüz yataklı Sosyal Bilimler Lisesi'nin bünyesinde e, pansiyonumuz açıldı. E, bizim e, bakanlık yönetmeliğimiz der ki e, eğer bir yerde yeterince öğrencilerin kalabileceği pansiyon varsa taşıma e, yapılmaz der.
Hı hı.
Bundan dolayı biz de e, yeni bir pansiyon açıldığı için e, kampüste de iki tane pansiyonumuz var. Hatta orada öğrencilerimiz kalmadıkları için pansiyonun birisini maalesef kapatmak zorunda kaldık.
Hı hı. Evet, ne yazık ki.
E, bu arz talep meselesi e, ama öğrencilerimiz için şunu söyleyebilirim. beş yıldızlı otel konforunda e, pansiyonlarımız bekliyor. Her gün sabah saat yedide kalkıp e, evlerinden gitmektense çok rahatlıkla pansiyonlara yerleşerek sabah kahvaltısını, öğlen yemeğini, akşam yemeğini ve e, o da yetmiyor. Günde dört öğün yemek veriyoruz biz onlara.
Hı.
E, Beş yıldızlı konfor e, şeklinde buralarda kalabilirler. E, aynı zamanda akşamları etüt yapmaları, ders çalışmaları imkanları da var. E, ben gençlerimize bunu tavsiye ederim. E, o yüzden bizim İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, maalesef liselerde taşımamız yok.
O zaman şunu söyleyebiliriz. İster kampüste kalabilirler pansiyonda, isterse İnegöl merkezinde kalıp kampüse tek araçla rahatlıkla gidip geliyor çocuklarımız.
Evet. Kesinlikle. Aynen. Evet.
Peki hocam, şimdi sayılar son günlerde bir hayli arttı. MESEM'le ilgili öğrencilerimizin MESEM'e yönlendirilmesi, MESEM öğrencilerinin sayısının artması konusunda ne düşünüyorsunuz? Ya da nasıl destekliyor musunuz bu çalışma sizce? Nasıl bir çalışma oldu?
Yine e, bakanlığımızın yürüttüğü e, önemli projelerden bir tanesi e, MESEM'lerin e, okulların bünyesinde de açılması. Bildiğiniz üzere ilçemizde e, eski ismiyle Çıraklık dediğimiz e, Pazartesi Pazarı'nın orada yer olarak tarif ettiğimizde e, Mahmudiye Mahallesi'nin orada e, meslek eğitim merkezimiz var.
Hı hı, evet.
Şu anda bin altı yüz civarında öğrencimiz var. E, baktığınız zaman gerçekten çok e, fazla bir rakam. Artık e, MESEM kaldırmayacak seviyeye geldi. Da belki de şunu tartışmaya başladık biz e, kendi bünyemizde. İkinci bir MESEM, İnegöl'de bağımsız MESEM açılması gerekir mi, gerekmez mi? Tabii bunun planlamasını e, ilgi, arz talep meselesidir.
Hı hı.
E, arz edildikten sonra biz de o talepleri karşılamak için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak çalışacağız. Ama şu anda okullarımızın bünyesindeki MESEM'lerle e, istek ve arzuları karşılayabilmekte. E, önümüzdeki dönemlerde de ikinci bağımsız bir MESEM'in açılıp açılmaması yönünde e, biz e, tabii bu tek başımıza almış olduğumuz bir karar değil. E, sanayicilerimizle, iş adamlarımızla, ticaret ve sanayi odamızla, e, bürokrasiyle bunu e, birlikte masaya yatırarak, gerekirse bir çalıştay yapılarak e, çocuklarımızın istek ve önerileri çerçevesinde bunlar e, yoluna koyulacak işlerdir diye düşünüyorum.
Ee, çok kapsamlı bir cevap verdiniz hocam. Aslında diğer sorum da MESEM'le alakalı. İnegöl'de yeni bağımsız bir e, MESEM açılacak mı, işte mesleki eğitim açılma çalışmaları var mı diye olacaktı. Bunu da süreç göstereceğini e, cevabınızdan çıkarmış olduk. Peki hocam, e, sonlara doğru yaklaşırken size bir soru daha sormak istiyorum. Meslek liselerinin kalitesini artırmak için nasıl çalışmalar yapmakta İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz?
Meslek liselerimizin e, kalitesini artırmak için e, öncelikle e, az önce söylediğim gibi e, ilgi ve alaka hangi yönde?
Hı hı.
E, bizim sanayimizin, ticaret sanayi ve odamızın, başkanımızın e, ve yönetimle toplantılar yaparak e, sanayici ne istemekte bizden? E, arz talep dedik ya az önce. Bu kapsamda e, onların talepleri doğrultusunda yeni an, e, alan ve dallarla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
E, Şu anda resmiyet kazanmadığı için e, söyleyemeyeceğim ama birkaç tane alan ve dal noktasında şu anda e, görüşmeler halindeyiz. E, bunları da önümüzdeki belki dönem içerisinde e, ilçemize kazandırarak yeni bir alan açma yolunda çalışmalar yapıyoruz. Bu e, alan ve dallarla ilgili. Diğer alanda ise e, okullarımızın özellikle atölyelerinin e, daha modern hale getirilmesiyle ilgili e, gerek bakanlığımızın destek hizmetlerinden gerekse iş adamlarından hayırseverler vasıtasıyla çocuklarımızın daha modern e, atölyelerde staj görmeleri, iş yapmaları, e, fabrikalardaki sisteme direkt olarak entegre olabilmeleri amacıyla e, bu tür çalışmalar yapmaktayız. E, bazen baktığımızda bizim e, kendi atölyelerimizde olan makinelerin birçok fabrikada olmadığını görüyoruz. E, bu anlamda da bizi gerçekten sevindiriyor. E, bu tür çalışmaları yapıyoruz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak.
Hocam size son bir soru daha yöneltmek istiyorum. E, meslek lisesinden mezun olan öğrencilerimiz için nasıl iş imkanları sunuyor İnegöl bize?
Yani şöyle diyebilirim, e, İnegöl e, işsizlik oranında e, sıfır olan bir yerdir.
Hı hı.
E, genel itibarıyla bizde şu vardır işin doğrusu, iş bulamamak değil, iş beğenmemek vardır belki de.
Evet.
E, ben özellikle sanayicilerle bir araya geldiğimizde e, bize biz şu teşekkürü de alıyoruz aslında. Hocam mezun ettiğiniz öğrenciler gerçekten kalifiye eleman, aranan elemanlar. E, biz onlarla çok fazla zorluk çekmeden e, direkt olarak işe adapte ediyoruz diyebiliyorlar. E, tabii tamamen kişinin kendisiyle ilgili, kendini yetiştirmesiyle ilgili. E, ben buradan özellikle öğrencilerimize şunu e, vurgulamak istiyorum. E, bu dört yıllık mesleki eğitim süreci içerisinde kendilerini iş hayatına iyi hazırlasınlar. E, o yüzden gittikleri yerlerde e, eğer kendileri gerçekten e, çalışma noktasında çok iyi noktalara gelirlerse işte orada aranan elemanın en üst seviyesine oluyorlar ve istedikleri maaşı da artık e, kendileri belirlemeye başlıyorlar. O yüzden şu dört yıllık meslek hayatındaki e, staj dönemini, okul hayatını çok iyi e, değerlendirmeleri gerekir. Ve özellikle de bizim e, okullarımızda yapmak istediğimiz esasında şu, ahilik sistemiyle e, çocuklarımızı e, meslek hayatına hazırlamak. E, yani sadece iş yapabilme kabiliyeti değil, aynı zamanda ahilikle birlikte ahlaklı, terbiyeli, e, vatanına milletine hizmet eden, görevini en iyi yapan, vatanını en çok sevendir düsturuyla e, bir nesil yetiştirme sevdası içerisindeyiz. O yüzden gençlerimiz e, kendilerini iyi yetiştirirlerse e, asla ve asla açıkta kalmazlar ve e, maaş noktasında da e, kendileri belirleyici olurlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, teşekkür ederiz. Hocam bir de son olarak genç kardeşlerimize ne söylemek istersiniz meslek lisesi konusunda?
Yani meslek lisesi dedik memleket meselesi. Ee, o yüzden bütün liselerimiz gerçekten çok çok önemli. Ee, kısa yoldan hayata atılma ve e, hayatta başarılı olma adına, kendi işini kurma adına e, meslek liselerine yönelmeleri bizim için çok çok önemli. E, meslek liselerinde özellikle e, kampüsü e, ve Hacı Sevim Mesleki ve Yıldız e, Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki buralardaki e, boşluklardaki e, alanlardaki alan yerlere öğrencilerimizin gitmesi çok çok önemli. E, hayatın neresinde bulunuyorsanız bulunun, hangi işte olursa olsun işinizi en iyi yapın. Eğer işinizi en iyi yapıyorsanız her zaman için e, bir kenarda usta da olsanız en iyi e, seçilen usta siz olursunuz. Herkesin aradığı usta siz olursunuz. Veya bir fabrikada çalışıyorsanız e, herkesin parmakla gösterdiği siz olursunuz. Yani kısaca diyebileceğim, her nerede olursanız olun, hangi işi yapıyorsanız yapın, en iyisi siz olun.
Teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Halil İbrahim Zengin'e katılımları için teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.